Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ee, bugün bambaşka bir videoda inşallah karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda e, sizlere kitap okuma alışkanlığı nasıl kazanılır? İnşallah bugün bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikli olarak e, şöyle bir şey söyleyeyim size. Kitap okuma alışkanlığı e, biraz erken yaşlarda başlar genellikle. Tabii herkese değişebilir. E, benim geç başladı. onuncu sınıftayken falan başladı. E, arkadaşlarıma falan görüyordum artık. Bir ilgim çekti. Okumaya başladım derken kayboldum içinde. E, siz ne kadar erken e, başlarsanız o kadar faydalı olur sizin için. Bu alışkanlığı kazanmak için yapmanız gereken bazı şeyler var tabii ki de. E, bir kere arkadaşlar e, çevrenizdeki insanlar bir kere zaten şey olması lazım. Yani bilgiye aç insanlar, sürekli bilgi öğrenmek, onları aktarmak isteyen insanlar. Böyle insanları gördükten sonra zaten kitap okuduklarını göreceksiniz ve siz de okumak isteyeceksiniz. İkincisi arkadaşlar kendinizin bir e, çabası. Yani kendiniz okumak isteyeceksiniz. Yani ben işte yok kitaplardan bana ne, ben kitaplarla yap birlikte yapamam, işte anlamam falan filan. Bu tür bahaneleri bir kere kenara atın. Kitap okumak isteyen adam, bir şey öğrenmek isteyen adam bunu yapmak için can atar bir kere. Onun için e, siz onları o e, düşüncenizi kırıp ben kitap okuyacağım, öğreneceğim e, deyin ve başlayın. E, tabii ki de e, tabii ki de e, okuyacağınız kitaplar e, sizin şeyinizde e, güzel kitaplar olması lazım. Yani bir kitap mesela e, içerik olarak kitap benim tavsiyem. Siz e, tasavvuf, e, edebiyat ve tarih alanında kendinizi şey yapın. Şimdi kimseye faydası olmayan e, öyle saçma sapan fantastik kitaplar okumaya hiç gerek yok arkadaşlar. Eğer bunları okuyorsanız da çok vaktinizi ayırmayın. Hani bir sevginiz vardır atıyorum bir e, öyle yani fantastik bir şeylere. Bunları e, çok zaman ayırmayın. Zamanınızı çok onlara geçirmeyin. Zararlı size çok. E, şey için, zevk için okuyun. Biraz okuyun yani. Ama ben şahsen okumam yani. Benim bana bir şey katmıyor pek. Ama sizin öyle bir şeyiniz varsa azıcık da olsa okuyabilirsiniz. Mesela benim de sevdiğim bir kitap, şey film var. Onun da kitabı var hatta. Onu okumayı düşünüyorum ama dediğim gibi yani en gerekirse on sayfa okuyacağım. Vaktim çok gitmesin havaya. Öyle bitireceğim kitabı. Onun için siz de genel olarak e, okumak yani okumanız gereken kitaplar tasavvuf, tarih ve edebiyat ağırlıklı. Evet arkadaşlar, e, kitap okuma alışkanlığımız geliştirmek için başka bir yöntem de Ee, arkadaşlar nasıl anlatayım size bunu? Ee, dediğim gibi e, kendinize bir kaygı olmaması lazım. Bir kere e, o kaygıları kırdıktan sonra geçip kitabın başına e, bir okuma yapın. Güzel bir şekilde. E, biraz okumaya çalışın. Zaten kitabı seveceksiniz. Kitabı okudukça sizde bir şeyler oluşacak. Ve şöyle düşünün arkadaşlar. Ben bu kitabı okuduktan sonra ne öğreneceğim? Ne gibi? Mesela bir tarih kitabı okuyacağım. Tarihteki ne, tarihte ne hatalar olmuş, neler olmuş, neler yaşamışız, ceddimiz neler yapmış, ecdadımız neler yaşamış. Mesela milli mücadele döneminde nasıl bir e, savaş, nasıl bir e, şey olmuş, e, bir kahramanlık ruhu olmuş. Veya e, daha öncesinde Osmanlı devrinde, Selçuklu devrinde veya daha öncesi atalarımızda eski Türkler, yani Göktürkler, Oğuz Kağanlar zamanına bakarsak bunları merak edeceksiniz, okumak isteyeceksiniz. Ve arkadaşlar e, aynı şekilde tasavvuf, yani mesela tasavvuf bir kitap okuyacaksınız. Tasavvuf bir kitap okuduktan sonra çok şey öğreneceksiniz. Bilmediğiniz çok şey olacak. E, dininiz hakkında, İslam hakkında. E, tabii tasavvuf kitapları arasında tabii ki de hadis kitapları da giriyor. E, Kur'an-ı Kerim bile giriyor içine tabii ki de. O en başta zaten. E, işte Sahih Buhari olsun, İmam Gazali'nin kitapları olsun, İmam Rabbani'nin kitapları olsun, mektubatlar olsun, büyük zatların kitapları olsun. Bunları okumanız lazım gelişmek için. Evet arkadaşlar, onun dışında e, yani ben bu kitaptan ne öğreneceğim, bana ne katacak, onu bir bilin, bilincinde olun. Bir şey öğrenin, bilmek için öğrenin, kendinizi geliştirmek için. Okuyun ve ilaveten o okuduklarınızı e, kime de faydalı olacak? Bir tek bana mı faydalı olacak? Hayır. Karşımdaki insanlara da faydalı olsun. Yani çevrenizdeki insanlara da anlatın. Bilmeyen çok cahil var. Mesela bir konu hakkında, mesela bir tasavvufu, e, İslami görüşü e, nasıl şey yaparsınız mesela? Okuyarak. Okursunuz, okursunuz. Karşınızda bir cahil vardır. Size bir şeyler söyler ama aslında bildiği bir şey yok. Boş konuşuyor. Siz o bilginizle, dolu bilginizle bir şey söylersiniz orada, pat diye kalır. Mesela atıyorum siz bir Kur'an'ın mealini okuduktan sonra gerekirse bir İncil'in bile mealini okursanız e, karşınıza bir atıyorum Hristiyan birisi çıktı her neyse, ona e, dininizi, İslam dinini çok güzel bir şekilde anlatırsınız, şey yaparsınız. Benim böyle tanıdığım insanlar var. E, kendisi bir Hristiyanla bile konuşmuş yapmış ve ağzı açık kalmış adamın, bir şey diyememiş, susmuş, gitmiş. Yani siz de bu bilinçte olursanız yani karşımdaki insanlara da bir şey aktarırım. Sadece kendim öğrenmem amaçlı olursa çok güzel olur. Yani ben bir şey öğrenirim e, ama ila- ilaveten bunu insanlara da yayarım, insanlara nakşederim. Bu sefer ne olur? Toplumumuzda bir E, kültür irfanı olur diyebiliriz. Bir gelişme olur. E, kültürde geçtim bir bilinç, yani İslam yönden bir kalkınma, kültür alanından bir kalkınma, edebi yönden bir kalkınma, e, sosyal yönden bir kalkınma olur. Bu çok güzel bir şey olur ve herkes bilinçlenir. Şu an bir sokaktaki insanlara bakın, soru sorsanız e, bilmiyor yani. Bu dediğim gibi kitaplar sadece yani edebiyat, tarih üzerine değil. Coğrafya olsun, astronomi olsun, bilim olsun, e, düzgün kitaplar olsun yeter ki sizi geliştirecek şekilde olsun. Onları bilmek lazım. Adam bilmiyor yani. Okumamış. Ne coğrafya bilgisi var, ne fen bilgisi var, ne edebiyat bilgisi var, ne tarih bilgisi var, ne tasavvuf bilgisi var. Hiçbir bilgisi yok. Okumuyor çünkü. Okumak isteyen adam okur ve kendine bir sürü şey katar, öğrenir ve bunu karşındaki insanlara anlatır. Çünkü insanlar çok cahil seviyede arkadaşlar artık. Bu insanlar düzelmesi lazım ve o bizden de geçiyor. Bizim okumamız lazım, kendimizi öğrenmemiz lazım. İlaveten çevremize. Mesela adam tarihi, bir tarih profesörü bilmiyor, cahil cahil konuşuyor. Herhangi birisine bir Osmanlı padişahına iftira atıyor. Yok işte şu içkiciydi, şu böyleydi, şu haindi, şu çok toprak sattı gibi saçma sapan iftiralar atıyor. Ve siz okuduktan sonra bakıyorsunuz ki ha bunlar hakikaten iftiraymış. Bu adam bir de çıkıp buraya bunları gerçekmiş gibi insanlara aktarıyor. Ama biz de duruyoruz yani böyle. Bir şey yapmadan duruyoruz. Oysa bizim yapmamız gereken onları e, uyarmak, böyle yanlış bilgileri vermemelerini sağlamak ve insanların da bunlara itimat etmemesi lazım. İlaveten tarihte de değil, İslam yönden mesela çok hoca var çakma kılıkta, size birkaç isimini vereyim. Mesela Mustafa İslamoğlu denen adam veya Yaşar Nuri Öztürk öldü. Veya Mehmet Okuyan. Böyle adamlar tehlikeli arkadaşlar. Bunlar bilmiyor. Kur'an okumuş, yalayıp tutmuş ama boş. Hadisi inkar ediyor, ayeti inkar ediyor adam. Okumuşsun ama boşuna okumuşsun. Yani bir şey katmamış sana. Sen çıkıp orada ayeti hadisi inkar ediyorsun. Yok efendim te- te- tesettür dinimizde yokmuş. Yok namaz üç vakitmiş. Yok haşa İmam Buhari Hazretleri hadis şeycisiymiş. E, sahtekarmış. Ondan sonra haşa Hazreti Adem babası varmış. Hazreti Meryem çift cinsiyetliymiş gibi bu şekilde bir sürü zındıklık ifadeleri kullanıyorlar arkadaşlar. Bunlar da imandan çıkar zaten. Orası bir gerçek. Ve bunları dinleyen insanlar da çıkar. Acaba derse veya bu insanların dediği şeyleri tasdiklerse kafasında onaylarsa bitti. Geçmiş olsun. Ne oluyor? Kapalı insanlar, namazını yazan insanlar bile dinden imandan çıkıyor. İşte böyle insanları böyle insanlara karşı bilinçli olmamız lazım ve çevremizdeki insanları da uyarmamız lazım. Yoksa çok sakata gider bu iş. E, cahillik bir cahiliyet olur. Şu an İslam bilen kaç kişi var? Dinini bilen kimse yok neredeyse. Veya tarihini bilen, edebiyatını bilen. O yüzden arkadaşlar size söylüyorum.
Açın, tarih olarak önereyim size. Erhan Afyoncu'yu okuyun, Ahmet Şimşirgil'i okuyun, Talha Uğurluel'i okuyun, okuyun, Okay Tiryakioğlu'nu okuyun, Yavuz Bahadıroğlu'nu okuyun, Edebiyatta Cemil Meriç'i okuyun, Necip Fazıl'ı okuyun, Yahya Kemal'i okuyun, Cahit Zarifoğlu'nu okuyun, ee, daha size Nuri Pakdil'i okuyun, Sezai Karakoç'u okuyun. İşte bunlar aydınlar ya. Bunlar gerçek aydınlar. Talip Apaydınları okuyun. E, Halide Edipleri okuyun. Yakup Kadri'leri okuyun arkadaşlar. Bunlar size bir şey katacak. Veya daha niceleri, adını saymayacağım kadar çok kişi var. Size daha bunun videolarını yaparım inşallah. E, açın arkadaşlar, bunlardan öğrenin yani. Okuyun yeter ki ve aktarın insanlara. Bunlardır asıl cevherler, asıl İslamcılar, asıl milliyetçiler, asıl e, sosyalistler. Bunlardır bizlere yön verecek. E, bizim de başkalarına yön vermemizi sağlayan kişiler bunlardır arkadaşlar. Bunları açın, okuyun. Ve bunları açıp okuduktan sonra öyle bir kitap aşkınız olacak ki arkadaşlar. Kitap okumak için can atacaksınız. Her bir zerrede okuyuşta sürekli daha da isteyeceksiniz okumak. Ve ben inanıyorum arkadaşlar, ben bir ara kitap okumayı bırakmıştım. Evet, bir soğuma gelmişti. Bayağı bir uzun süre bıraktım. Sonra bir açtım, baktım ki tekrar okumaya başladım. Yok artık dedim, bu bitmez. Ölünceye kadar. Yani gerekirse tabii ki de öyle olması lazım. Ve bitmiyordu arkadaşlar. Sürekli bir istek, sürekli bir kitap alma, okuma. Ee, o yüzden gerekirse arkadaşlar alacağınız kitapların içini e, tabii ki de kapağına aldanmayın tabii ki de ama e, size şey vermesi için, motivasyon vermesi için kapağını bile güzel seçin ki bu sizi daha bir şevklendirsin. Ben şahsen öyle yapıyorum. Mesela örnek şu kitabım. Ne kadar güzel bir kapağı var. İskender Pala'nın kitabı. Arkası dışı her yeri güzel. Tabii içi daha da güzel bir kitap arkadaşlar. Bunun daha sonra şeyini yapacağım size. İçi zaten mükemmel. Yani süper bir üslupla yazılmış. Kapağı bile güzel. Sizi daha da çekiyor. Onun için arkadaşlar bu hususlara dikkat edin. Bu şekilde yaparsanız inşallah kitap okuma alışkanlığı kazanırsınız. Aydınlanırsınız, aydınlatırsınız, gelişirsiniz. Bu yolda devam edersiniz arkadaşlar. Ee, her zaman ee, ve kendinizi e, kandırmazsınız. İnsanlara faydalı olursunuz. Bence okuyun. Okumaktan çok şey kazanırsınız arkadaşlar. Hakikaten okuyun. Okumamak cahilliktir. İşte böyle cahillerle mücadele etmek için kendinizi bilgilendirin arkadaşlar. İslam ilk emri oku. İkra diye geçer. Ee, onun için okumak, öğrenmek çok önemlidir. Okuyun, cahil kalmayın. O cahiller kişilere de, karşındaki cahil kişilere de ders de verin. Ee, yoksa insanların hali, insanın hali kötüye gider. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım size faydalı olmuştur. Kitap okumayı hiçbir zaman e, kendinize şey hale getirmeyin.
Kafanızda zorlaştırmayın. Bir başlayın arkadaşlar. Ben size diyorum, bırakamayacaksınız. Çok faydası olacak. Sürekli bir aşkla okuyacaksınız. Okuyun arkadaşlar, o yüzden. Bunun hiçbir zararı yok size. Sadece faydası var diyorum. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Yapmamı istediğiniz videolar varsa aşağı yazın lütfen. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.